Gönül ile aklı koydum kafese, biri umut diyor, biri kes diyor. Çırpındıkça kaldım nefes nefese, biri dayan diyor, biri pes diyor. Yüreğim döndükçe döndüm akkora, sabrım demir aldı, yelkenler fora. Gitmek istiyorum çok uzaklara, biri aman diyor, biri es diyor. Öyle bir yerdeyim ki ne gitmesi mümkün, ne kalması mümkün olan. Öylece bir yerdeyim işte, vazgeçmekle direnmek arasında, akla karanın tam ortasındayım. Kaybetmenin arifesinde, yeni bir hayatın eşiğindeyim. Kalsam canım yanacak, gitsem hayatım. Mevlana Hazretleri. Araf'tayım, iki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda, Züleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette ne cehennemde, ar ve af devranında, yalnız Allah sevdasındayım. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler, kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel, huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar kurur da su bulamazsan beraber sulayalım gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al, kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Mevlana Hazretleri der ki, üzülme ve kızma hiç kimseye yaptıklarından dolayı. Aksine teşekkür et ihanet edenlere, sadakati öğrettikleri için. Minnet duy yalancılara, doğrunun farkına varmanı sağladıkları için. Mutsuz edenlere dua et, mutluluğu daha derin hissettirdikleri için. Herkesi sev, yaşamına iyi kötü bir anlam kattıkları için. Hayat bu yüzden daha güzel, siyahla beyazı fark ettirdiği için.
Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Aşk. Kalp sırrına erenler neler yapar bilir misin? Kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyde bir güzellik bulurlar. Hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler. Rabbinden bilirler. Her şeyi ondan umup, ondan beklerler ve susarlar, susarak konuşurlar.